Şimdi full ekranda izliyorsanız ESC'ye bakıp çıkın. Tam böyle bizim oynadığımız yerin altında sol, size göre sağ tarafın alt tarafında abone ol ulen şeklinde bir şey var. Ona tıklıyoruz. Yandaki böyle çan şeklinde zil işareti var. Ona da tıkı şeklinde bastığımızda yani videolarımızdan haberdar olun. En azından neşemiz, keyfimiz yerine geliyor. Gülemememizi artık bitirmiş oluyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Evet. Arkadan da ışık geliyor ama gene de yüzümüz seçiliyor çünkü ay parçası gibiyiz. Maşallah maşallah. Hem maşallah çekin. Evet. Arkadaşlar ısrarlı bir şekilde pizza denemelerimiz tabii ki de gelecek. O yüzden dolayı sizleri de bekleriz. Yanımızda, aramızda, köşemizde, yurdumuzda. Güzel oldu mu?
Çok güzel.
Kıvıttık yani bugün de. Ne yapsınlar, abone olsunlar mı sen? Tamam. Abone olun lan. Abone olun. Bak tam şuraya. Bak burnumla gösteriyorum. Aha oraya abone ol. Evet. Hadi bakalım. Vallahi bitti be. Ben de bittim. Ama var ya fena güzel olmuş. Acayip güzel olmuş. Vallahi kokusu da tütüm tütüm. Dünyaya yetti.
Duydun mu?
Kainata yetti. Mahalleye yetti. Aha. Kayıt açık kalmış.